Zemin artı beş kat yapabiliriz şeklinde. Çünkü daha önceden örneği yapılmış proje alanlarının üzerine çıkamayız gibi.
Bu da hak kayıplarını doğuruyor.
Bu da hak kayıpları doğuruyor. Yanlış bir uygulama. Bundan dönerlerse inşallah ben İzmir'in çabucacık kentleşeceğini, kentleşme modelinin değişeceğini düşünüyorum. Bu yapı stoğunun değişeceğini düşünüyorum. İzmir'de ilginç bir e, anlayış var. Yapı stoğu İzmir'de fazlaymış gibi gözüküyor. Oysa ki İzmir'de e, Gümüldür'deki, Seferihisar'daki, Çeşme'deki yazlık binalar da yapı stoğu içerisinde gözüküyor.
Hmm.
Oysa öyle bir durum yok yani. Hani herkes orada oturmuyor sonuçta yani. Bir orada bir burada oturduğu için yapı stoğu fazlaymış gibi gözüküyor. Öyle de bir durum yok maalesef.
Evet, bunun için de bir an önce adım atılması gerekiyor. Şimdi mesajlar da ardı ardına gelmeye başlamış. Hem iyi yayınlar dileyenler var hem de size selamlar gönderenler var. Ee, üzerimde kalmasın. Mesela Fatma Hanım demiş ki, Fatma Koruyucu, yedi yüz altmış beşinci gün yetmiş beş bin depremzede aile hala mağdur. Daha ne diyelim e, diyor. E, aslında mağduriyetin çözülmesi için siz her zaman burada ortak bir yol çağrısında bulunuyorsunuz. Yani biz diyorsunuz e, bedava bir şey istemiyoruz. E, devlet bize <clears throat> bunu da yapsın, şunu da yapsın demiyorsunuz. Biz bir an önce ortak bir yol bulalım, e, birleşelim ve bu sorunu, yani bu sorun çözülecek öyle ya da böyle. Şu an bir mağduriyet söz konusu ve e, zaman akıp geçiyor. Evlerinde oturanlar, sıcak evlerinde oturanlar belki bunu çok da hissetmese de kimi ailelerinin yanında, kimi başka şehirlere gitti. Yani burada ne hikayeler anlattınız sizler. Kimi zarla zorla kira ödüyor. Şimdi bir kredi mevzusu vardı sizin çokça talep ettiğiniz.
Evet.
O konudaki son gelişme nedir? Ne oldu?
Kredi mevzusunu biz en son Ağustos ayında görüşmüştük. Halkbank'tan kredi. Bunu eski Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Beyefendi ile görüştük. Bize kent, kredi talep formu dolduran, derneğimize talepte bulunan, ben kredi istiyorum diyen depremzedelerimiz için on iki yıl sıfır virgül seksen yedi faiz oranla bir kredi vardı. Bu kredinin önü açılamamıştı. Yani şöyle açıktı ama müteahhit tarafından garantörlükle ilgili sıkıntılar doğuyordu. otuz kişilik bir apartmanda kredi çekilecekse eğer yirmi kişi kredi çekecek mesela, on kişi çekmeyecek.
Hı hı.
yirmi kişinin garantörlüğünü değil de otuz kişinin de garantörlüğünü istiyordu ve o otuz kişi de müteahhite, geriye kalan on kişi kredi çekmeyecek on kişi de müteahhite yatırmasın parasını, bankaya yatırsın, bankadan hak ediş usulüne göre alınsın istiyordu. Bu sefer oradaki krediyi çekmeyecek vatandaş da diyordu ki ben paramı neden bankaya yatırayım ki? Taksitlerim geldiği zaman öderim ben diyordu haklı olarak. Bunun uygulamasını İş Bankası ve Denizbank yapıyordu. Ama Halk Bankası'na biz bunu öğretemedik. Olmadı. Israrla ayak dirediler. Ee, sonunda geçtiğimiz hafta e, Sayın Mahmut Atilla Kaya vekilimizin uğraşlarıyla, karşılıklı görüşmelerle en sonunda e, Halk Bankası e, şubelerine e, nasıl kullanılacağıyla ilgili yeni bir yönerge gönderdi. Orada e, İş Bankası'na yakın bir model geliştirildi. Sadece kredi çekenlere e, garantörlük yapacak müteahhit. Kredi çekmeyip de taksitle ödeyecek kişiler de taksitin geldiği gün bankaya yatıracak, bankadan çıkacak şey, müteahhitin parası.
Hı.
Elden verilmeyecek. Bu şekilde bir uygulama geldi. Bu bizi rahat, oldukça rahatlattı.
Bunun avantajları da olur elbette ki. Elden verme bir kaosu da beraberinde getirebilir.
Yani tabii evet.
Her şey resmi şekilde ilerliyor olacak.
Yani evet, çünkü şeyde dedikodular da çıkıyor biliyorsunuz, işte bu işlerle ilgilenen kişilerin işte para vermeyeceği bilmem ne, o gibi konuların önüne geçmiş oluyor bir, bir takım şeylerle.
Doğru.
Tabii ana konu o değil de ana konu banka, ben garantörlüğümü burada göstermek istiyorum diyor.
Hı hı.
Ben görmek istiyorum diyor. Bu müteahhit bu evi yapacak mı yapmayacak mı?
Sizin krediyle ilgili o taleplerinizin de hepsi cevap buldu değil mi?